Artık araba sürerken en konforlu kişi siz olacaksınız. Tek yapmanız gereken bu pratik tüyolara göz atmak. Anahtarın manyetiği bozulduysa anahtarı açın, kapı kolunun altındaki gizli bölmeye geçirin, kaplamayı çıkarın ve kapınızı kolayca açın. Silecekler temizlemiyorsa sileceği yukarı kaldırın, gizli butona basın. Saniyeler içinde yenisiyle değiştirin. Tertemiz görüş sizin olsun. Vites kolu kilitlendiyse vites örtüsünü anahtarınızla çıkarın. Anahtarınızı sarı bölgeye geçirin ve vitesiniz anında çalışmaya başlasın. Direksiyon size uzaksa sol taraftaki kolu indirin. Direksiyonu kendinize göre ayarlayın. Konforunuz bir anda artacak. Yan ayna kırıldıysa anahtarı aynanın arkasına geçirin. Aynayı çıkarın. Yenisini takıp tıklatın. Hepsi bu kadar. Dikiz. Aynası yanlış açıdaysa altındaki butona basıp çekin. Bir saniyede ideal görüş açısına kavuşun. Emniyet kemeri kısa geliyorsa üstteki düğmeye basın. Boyunuza göre ayarlayın. Hem güvenli hem rahat. Aracınızı en konforlu hale getirmek işte bu kadar kolay. Arabanızla ilgili yaşadığınız sorunları yorumlara yazın, pratik çözümüyle gelelim.